İyi uykular arkadaşlar. Problem Var kanalına hoş geldiniz. Herhangi bir dil, din, ırk, ideoloji, siyasi parti savunucusu veya kurucusu değiliz. Sadece farklı pencerelerden acaba'nın peşindeyiz. Bugünkü problemimiz sanatoryum. O da ne diyorsanız başlayalım o halde. Sanatoryum kelime kökeni olarak Fransızcadır. Şifa evi anlamına gelmektedir. Tüberküloz yani veremli hastaların tedavi gördüğü hastanelerdir. Asıl problemimiz olan Türkiye'de Heybeliada'da bulunan sanatoryumun hikayesine gidelim şimdi. Cumhuriyet döneminin en korkunç bulaşıcı hastalıklarından biri olan verem ile uzun soluklu savaşılacak bir yer aranıyordu. Ülke içinde kargaşa yaratan derneklerle mücadele edilirken bir yandan da bu hastalığın tedavisi için bir hastane yapılması gerekiyordu. O hastane ilk olarak 1924 yılında Heybeliada'da açılacaktı. Dönemin Sağlık Bakanlığı, Sıhhiye ve İçtimaiye Muavenet Vekaleti, Heybeliada'daki çamlarla kaplı olan bu alanı uygun görmüştü. O dönemler yabancı ülkelerde dağlarda çamlar arasında yapılmış sanatoryumlarda hastaların %68 oranında şifa bulduğu haberleri geliyordu. Ve çok da doğruydu. Mektebi Bahriye'nin nekahethanesi yani askerlerin ameliyat veya sakatlanma sonrası tamamen iyileşmek için zaman geçirdikleri yer yani bakım evi olarak kullanılan bu alan sanatoryuma dönüştürülmek istenmiş, daha sonra ise muhacirlere tahsis edilmiştir. Ancak sanatoryum fikrinden vazgeçilmemişti. Bir süre sonra muhacirlerden tekrar alınan bu iki katlı bina 12 Haziran 1924 tarihinde Atatürk'ün emriyle hizmete girdi. Sanatoryumun ilk bölümü oluşturuldu. 1924 yılında hasta kabulüne başlayan sanatoryumun üst katında biri kadınlara diğer erkeklere ayrılan 8'er yataklı iki koğuş vardı. Alt kat ise idare ile hekim ve memurların ikametine ayrılmıştı. Sanatoryumun sınırları zaman içinde genişledi. Yeni yapılar yapıldı ve 1939 yılında yatak sayısı 370'e ulaştı. 1945 yılında Değirmentepe mevkiinde yeni bir bölüm yapılarak mevcut yatak kapasitesine 232 yatak daha kazandırılmış oldu. Sürekli gelişimin sebebi yüksek oranda şifa dağıtmasıydı. A ve B blokları olarak adlandırılan yapılarda mutfak, kiler, elektrik, kalorifer, atık su, çöp toplama ve yok etme gibi altyapı tesisleri günün koşullarına uyum sağlayacak şekilde yenilendi. Tesislerin kurulu bir düzen içinde işletilmesi sağlandı.
Hastaların diş tedavilerinin yapıldığı bir diş ünitesi de devreye girerek hastalara hizmet vermeye başladı. Tüm bu yapılara ek olarak 1954 yılında Rehabilitasyon Merkezi ve aynı yıl Hemşire Okulu faaliyete geçirildi. Rehabilitasyon Merkezi'nde ustalar vasıtasıyla hastalara ayakkabıcılık, çorapçılık, fotoğrafçılık ve benzeri kurslar veriliyor, hastalar zanaat öğrenip meslek sahibi olabiliyorlardı. Sanatoryumun kuruluşunun 50. yılına yapılan bir araştırmaya göre kurslara katılan yaklaşık 1000 kişinin yarısı meslek ve iş sahibi olmuştu. Sanatoryumda haftada bir moral günleri düzenleniyor, ya sinema gösterisi yapılıyor ya da konser verilerek hastaların moral desteklerinin arttırılması sağlanıyordu. Bu hastane hem sosyal hem bilimsel anlamda dünyada örnek hastanelerden biri haline gelmeye başladı. 1947 yılında Doktor Ahmet Erbelger'in, 1951 yılında Doktor Siyami Ersey'in tam gün kadrolu çalışmaya başlamalarıyla ivme kazanan Heybeliada Sanatoryumu ülkenin ilk göğüs cerrahisi merkezlerinden biri haline geldi. Artık cerrahi müdahaleler de yapılmaya başlanan hastane, Dünya Sağlık Örgütü tarafından tüberkülozda eğitim ve araştırma hastanesi olarak kabul edildi. Tüberküloz ile savaşta çığır açan, on binlerce hastanın tedavi edildiği, yüzlerce uzmanın yetiştiği, binlerce akciğer ameliyatının yapıldığı sanatoryum tam donanımlı bir göğüs hastalıkları ve göğüs cerrahisi eğitim ve araştırma hastanesi olarak uzun yıllar hizmet verdi. 1980 öncesi tüberküloz devletin bakmakla yükümlü olduğu bir hastalık olarak kabul edilip hastanenin yakıt, gıda, elektrik, su masrafları Sağlık Bakanlığı tarafından ödenirken 1980'lerde değişen sağlık politikası sonucu hastane kendi ihtiyaçlarını kendi gelirinden karşılamak zorunda bırakıldı ve yeni sisteme uyum sağlayamayan hastane maddi sıkıntı çekmeye başladı. 1999 depremi sırasında binalarda hasarlar meydana geldi. Çatılar hasar gördü, bacalar yıkıldı, sıvalar bloklar halinde döküldü ve duvarlarda çatlaklar meydana geldi. Can kaybı yaşanmadı. Depremde hasar gören iki binanın bakım görmesi için gerekli olan finansman, İlaç Endüstrisi İşverenler Sendikası tarafından karşılandı. Sağlık Bakanlığı'nın 1.08.2005 tarihinde onayladığı bir kararla Heybeliada Sanatoryumu lağvedildi.
Kadroları ve tıbbi donanımları Süreyya Paşa Göğüs, Kalp ve Damar Hastalıkları Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne nakledildi. Bu tarihte 100 kadarı doktor ve hemşire olmak üzere 250 personeli ve 660 yatak kapasitesi olan bu emektar hastane 30.09.2005 tarihi itibariyle kapılarını kapattı. Sanatoryum adına şiirler yazılmış, şarkılar yapılmış, filmler çekilmişti. Ama toplumca tarih ve sanatla yeterince kucaklaşmaya zaman ayırmadığımız için bunun bilincinden dahi mahrum kaldık. Cumhuriyet'in kurucu değerlerinden İsmetinönü, her izlediğimizde bizi kahkahaya boğan Hababam sınıfı yazarı Rıfat Ilgaz, şiirleriyle edebiyatımızı zenginleştirmiş Ece Ayhan, Muzaffer Tayyip Uslu, Rüştü Onur da burada tedavi görenler arasındaydı. Ve kim bilir daha kimler kimler. Yılmaz Erdoğan'ın Kelebeğin Rüyası adlı filminde Muzaffer Tayyip Uslu ve Rüştü Onur'un hüzünlü hikayesi anlatılmaktadır. O günleri hissetmeniz için bir parça anlatmak isterim. Behçet Necatigil'in öğrencisi olan Muzaffer Tayyip Uslu, yoksulluk ve hastalık yüzünden yüksek öğrenimini bile bırakıp Zonguldak'ta çalışmaya gelir. Ama en yakın arkadaşı ile aynı kaderi paylaşarak genç yaşta veremden hayatını kaybeder. Rüştü Onur 1940'lı yıllarda yazdığı bir şiirde şöyle diyor. Ben ölsem be anacığım, ne var ki sana kalacak? Ceketimi kasap alacak, pardösümü bakkal. Borcuma mahsuben. Ya aşklarım, ya şiirlerim ne olacak? Ya sen ele güne karşı nasıl bakacaksın insan yüzüne? Hülasa anacığım, ne ambarda darım, ne evde karım var. Çıplak doğurdun beni, çıplak gideceğim. İşte dostlar, insanın içine işleyen bu satırlara nefes olan şairler yaşamıştı burada. Yakın tarihte ise Feridun Düzağaç Sanatoryum şarkısı ile andı bu büyülü yeri. Burayı keşfederken tüylerimiz defalarca ürperdi. Çünkü o değerli insanların nefes aldığı, yürüdüğü, acı çektiği bu topraklarda bulunabilmek tarif edilemez bir duyguydu. Şu an gördüğümüz yer şahsi bir hasta odası. Ufak bir lavabo ve duş alanı. Yan yana birçok oda var ve her oda aynı balkona açılıyor. Balkonda hastaların gün boyu temiz hava alması sağlanıyor. Eskiden bu balkonda yataklar bulunuyordu. Bu iki fotoğraf arasındaki tek fark şanssızlık.
Gelelim bu duygu dolu tarihin hazin sonuna. 2009'da Heybeliada Sanatoryumu'ndan alevler yükselmeye başladı. Yangını söndürmek gece boyu sürdü. Gün aydınlandığında sanatoryumun çatı bölümü komple yanmış, sadece duvarları kalmıştı. Adada yaşayanlardan bazıları sanatoryumun rant kavgası nedeniyle yakılmış olabileceğini söylüyorlar. 23 yıl sanatoryumda çalışan ve ismini açıklamayan ada sakini, dünya çapında bir hastaneydi eskiden. Yoğunluktan dolayı hastalar sıraya alınırdı. Hastanenin olduğu yer de çok değerli. Ticari amaçlar yüzünden yakılmış olabileceğini düşünüyorum. Hastane kapandığı için orada elektrik yoktu. Sadece idare bölümde elektrik var. Tamamen karanlık ve ormanlık bir yer. Yeterince aydınlık olmadığı için bir ya da birileri bir şey yapmış olabilir dedi. Bazı adalılar hastane arazisinin satılmak istediğini öne sürdü. Hastanenin eski çalışanlarından Nilüfer Ne, tarihi bir bina. Yıllarca bu hastanede çalıştım. Terk edildikten sonra burada nöbetçiler kalıyordu. Atatürk'ün talimatıyla açılan bina bu halde olmamalıydı diyerek üzüntüsünü dile getirdi.
31 Mayıs 2018 tarihinde Maliye Bakanlığı Milli Emlak Genel Müdürlüğü tarafından Kültür ve Turizm Bakanlığı İstanbul 5 numaralı Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'na mülkiyeti Maliye Hazinesi'ne ait tapu kaydında korunması gerekli kültür varlığı şerhi bulunan sanatoryum binasının kira sertifikası ihracında kullanılmak üzere Hazine Müsteşarlığı Varlık Kiralama Şirketi'ne satış, devir işlemi için gerekli iznin verilmesini talebini sundu. 12 Temmuz 2018 tarihinde Koruma Bölge Kurulu tarafından alınan karar ile korunması gerekli kültür varlığı olarak tescilli ve uzun yıllar Heybeliada Sanatoryumu olarak kullanılan parsel üzerindeki yapıların devir sonrası hangi amaçla kullanılacağı hususuna verilecek cevap sonrası konunun değerlendirileceği belirtildi. Yani kısacası Maliye Bakanlığı sanatoryumun tüm haklarını Kültür Bakanlığı'ndan istemiş. Birçok milletvekili bu durumu destekler açıklamalar yaptı. Kimi Diyanete verilecek dedi, kimi TOKİ yapacak dedi. Sonuç mu? 84 yıllık Heybeliada Sanatoryumu geride bu iddiaları bırakarak yok oldu. Toplumu bu denli kucaklayan bir tarihi yapının özelleştirilmesi, satılması, kiralanması, kısıtlanması tarif edilemez bir kokuşmuşluktur. Paranın her şeyi satın alamayacağı asla unutulmamalıdır. En büyük problemimiz budur. Önerim ise toplumun ortak duygusunu ve tarihini yaşatan bu gibi kuruluşların tüm insanların eşit miktarda yarar görebileceği şekilde tekrardan kazanılmasıdır. 3-5 kişinin ya da 50-100 dairenin değil. Örnek tekrardan sanatoryum olabilir. Olamıyorsa konumu ve manzarası bakımından ruhsal ve psikolojik hastaların tedavisi için kullanılabilir. Herkesi evine kapatan korona gibi bulaşıcı hastalıkların tedavisi ve kimseye bulaşmaması için çok iyi şekilde karantina bölgesi olarak kullanılabilir. Hiçbir şey yapılamıyorsa kültürel ve bilimsel bakımdan güzel bir sosyal müze haline getirilebilir. İnsanların tarihini öğrendiği, şairlerin, yazarların, politikacıların iyisiyle kötüsüyle atalarının geçmişini öğreneceği, toplumun eşit şekilde yarar görebileceği her şey yapılabilir. Ama birilerinin özel malı yapılamaz.
Sizin de problemleriniz var ise sesiniz olabiliriz. Yorumlar bölümüne problemlerinizi yazabilirsiniz. Videoları beğenmeniz ve abone olmanız videoların devamı için önem arz etmekte. Günaydın demek dileğiyle, hoşçakalın.
Güzel gidiyordu, karışan yoktu, ritim aksaktı. Yavaş yavaş değişecek bu işin sonu vasattı. Kafiye için yapılmış şarkılardan farklı. Sence bence oncu buncu ne olacak işin sonu?